Herkese merhaba. Satılık bir otomobilimiz var. Benim eşimin kardeşinin 2014 yılında sıfır olarak aldığı ve halen de kullandığı az kilometredeki Peugeot 308'i satmaya karar verdik. Daha doğrusu değiştirmeye karar verdik. Otomobilinizi satmanın birkaç tane yolu var biliyorsunuz. Ya eşinize dostunuza haber vereceksiniz. Böyle çevrenize otomobili satacaksınız. Ya işte bir ilan sitesine ilan vereceksiniz. O şekilde satacaksınız. Ya işte bir galeriye gidip otomobili değerlendireceksiniz. Oraya bırakacaksınız, satacaksınız. Ya da daha kurumsal ikinci el işi yapan firmalara güvenip oraya satacaksınız, otomobilini vereceksiniz. Hatta oradan belki de bir otomobil alacaksınız. Tabii şimdi bu bahsettiğim maddelerde birkaç tane risk var. Ben açıkçası eşe dosta otomobil satmayı pek sevmiyorum. Niye? Çünkü otomobil sizden bir türlü ayrılamıyor. Bir sene sonra belki 2 sene geçiyor aradan. Sizi arayıp arkadaşınız diyor ki işte bunun şanzımanında böyle bir şey var mıydı? İşte bunun stopu yanmıyor, sizden mi acaba? Ya da atıyorum böyle bir daha önce kaza geçirmiş miydiniz vesaire vesaire. Bunu ben çok istemiyorum. Muhtemelen siz de çok istemiyorsunuzdur. İlan verirseniz ilan için insanlar geliyor, pazarlık ediyor, bir sürü zamanınızı harcıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Burada tabii kazıklanma ihtimaliniz de var. Duymuşsunuzdur, bir sürü bu şekilde dolandırılma yöntemleri de var. Bu da biraz hem vaktinizi alacağı için hem de böyle çok güvenli olmadığı için pek bunu da tercih etmiyorum açıkçası şahsi olarak. Üçüncü seçenek, bir galeriye otomobilinizi götürdüğünüz zaman da yine buradan paranızı ne zaman alacaksınız, ne kadar alacaksınız, vadeli mi alacaksınız, nasıl olacak, nasıl bitecek, bunlar da pek hoşuma giden şeyler değil açıkçası. O yüzden özellikle son birkaç senedir gelişen böyle büyük firmaların altlarında kurdukları kurumsal ikinci el otomobil firmalarına güvenmek gerekiyor. Bunların avantajları çünkü çok fazla. Şimdi bizim otomobilimizde bir Peugeot olduğu için, yani Stellantis grubu üyesi olduğu için yine aynı grubun bünyesinde bulunan Spoticar'ı tercih ettik. Spoticar'ın internet sitesine girdik ve orada hatta iki tane otomobil beğendik ve bu otomobiller Nev Tarabya'da olduğu için biz de buraya geldik. Şimdi otomobilimizden kısaca bahsedeyim. 2014 model dediğimiz gibi ilk sahibinden işte cam tavanlı, jantlı vesaire temiz bir otomobil. Tabii birkaç tane boyası ya da değişeni de olabilir. Çok iyi hatırlamıyorum ama hep servis bakımlı ve en önemli özelliği kilometresi çok az, 49 binde. Bakalım kaç para verecekler. Otomobilimize o zaman ekspertize alalım. Bize bir fiyat teklifi gelsin. Sonra da buradaki otomobillere bakalım ve bizim ailenin otomotiv bakanı olarak gidip raporumuzu yetkililere sunalım. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Cenk ben.
Burak ben, nasılsınız?
Memnun oldum, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Araba getirdim size. İyi vallahi, sizleri sormalı.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Size arabamızı getirdik.
Tamam.
Bizim arabamız değil de eşimin kardeşinin arabası.
Ben bizim tarafta ailede otomobile bakan adam ben olduğum için bu görevler bana ait. Bir ona bir değerlendirme yapalım.
Tamam.
Ne kadar alırsınız, nasıl değerlendirebiliriz onlara bakalım. Bir de internet sitesinde baktım, burada iki tane gözümüze kestirdiğimiz otomobil var.
Tamam.
Bir onlara bakalım.
Bakalım.
Arada nasıl bir fark oluşacak, sizin avantajlarınızı, fırsatlarınızı onlara bakalım. Kampanyalar var mı?
Tamamdır, anlaştık. İlk önce bir ön ekspertiz yapalım.
Tamam.
Ekspertiz bittikten sonra aracın detayları ile ilgili 100 nokta kontrolü yapalım servisimizde. Onlara bakalım. Şase, podyo kontrolü, yağ kaçakları kontrollerine bakalım. Detaylı ekspertiz bittikten sonra da fiyatlandırmaları yapalım.
Tamam.
Ekspertiz yapılırken isterseniz ilk önce araçları biz dışarıda sizinle bakalım.
Olur, tamam, öyle de yapabiliriz. Ne kadarlık bir süreç bu ekspertiz?
15 dakika ile yarım saat arası sürüyor.
Tamam.
Aracın normal durumlarına göre.
Tamam. Biz de o zaman öteki araçlara bakarız.
Evet, öteki araçlara bakalım. Sonrasında da zaten avantajlardan bahsederiz. Fiyatları konuşuruz. Böylelikle kaporanızı alırım.
Eminsiniz.
Eminim.
Tamam. Peki. Gelecek fiyata bağlı, ben dersimi çalıştım.
Tamam. Ben de dersimi çalışırım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Hadi o zaman.
Detaylı ekspertiz bitti. Aracınızın 13.000 lira civarında bir trameri var. Onunla ilgili kontrolleri de yaptırdım. Şasesinde, podyasında herhangi bir işlem yok. Gelen rakam da 760.000 Türk Lirası.
Güzel rakam. Yani benim düşündüğüm rakamlar arasında orada kalıyor yani. İyi fiyat. Fena fiyat değil. Diğer araçlara da o zaman bir bakalım. Ondan sonra ben bir rapor sunayım sonra.
Bakalım, ona göre netleştirelim.
Gidip karşı tarafa, bizim aileye.
Tamam. Tamam.
Ona göre de bakalım hayırlı olacak mı, olmayacak mı?
Olacak, hayırlı.
Bu kadar iddialısınız. Tamam, peki.
Evet. Sitemizde gördüğünüz araç Peugeot 308. Burada 2022 model 19.000 kilometrede.
Bir tane var değil mi bu arada?
Bir tane var. Aracımızda boya, değişen tramer kaydı yok.
Rengi de güzelmiş.
Mavi renkte, full servis bakımlı. Aracı görüp inceleyebilirsiniz.
Zaten siz gerekli ekspertizi yaptığınız için çok incelemeye gerek.
Ekspertizlerini yaptık, evet.
Ha, cam tavan yok.
Cam tavan yok. Allure paketli bu araç.
Ha, okey. Tamam. Bizimkilerin biraz cam tavan takıntısı var ama. Ha, ekranı da tabii bunların küçük. Bize hep test araçları veriyorlar böyle en üst donanım.
Evet, evet.
O yüzden mesela bunu hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum.
Aynen.
Ama fena değilmiş.
GT'den farkı ekranı küçük. Burada hayalet ekran var ama 10X ekran yok. Aynı zamanda aşağıda düğme olan klima düğmelerinin olduğu yerler, oralar normal düğme.
Tamam.
GT'de orası e-toggle ekranı.
Evet. Tamam. iToggle'ları diyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama Rengi mengi çok güzel derli toplu. Bir de galiba stopları böyle yanmıyor, bunun düz yanıyor.
Düz yanıyor stopları.
Ama yine led.
Evet. Ön farlar da full led.
Farlar zaten led.
İçerideki lüks ledlerden değil.
Tamam. O tabii çok fark etmez ama cam tavan konusunda biraz şeyimiz var. Onu bir sunmamız lazım.
Evet.
Şimdi biz otomobilimizi size verdik.
Evet.
Sizden de bir otomobil aldık. Bizim ne avantajlarımız olacak?
Evet. 12 aya varan sınırsız kilometre garantisi. 4 yaşa kadar 1 yıl garanti, 4 yaş sonrası 8 yaşa kadar da 6 ay motor mekanik garantisi veriyoruz.
Yani bizim baktığımız bu otomobil bir sene garantili olacak, öyle mi?
Evet, 1 yıl garantili olacak. 7/24 yol yardımı, uygun kredi oranları tabii seçili araçlarda. Aynı zamanda 1000 kilometreye kadar da 10 gün iade hakkı.
Ha, alacağız. 10 gün beğenmedik.
Evet. Evet, 1000 kilometre yapmazsanız aracı iade alıyorum, evet.
Getireceğiz size. Paramızı geri alıyoruz. Ya da başka bir otomobil alıyoruz.
Evet, paranızı da geri alıyoruz. Veyahut da başka bir araçla takasa giriyoruz.
İyiymiş. Spoticar'ın genelinde acaba sitede kaç tane vardır biliyor musunuz onu aşağı yukarı?
Yani yaklaşık 1000'i aşkın şu anda araç var.
1000 aşağı. Tamam.
Hı hı.
Nerede araba? Ha, şurada galiba.
Buyurun. Marka çeşitliliğimiz de mevcut.
Buyurun.
Hani Audi'miz var, Mercedes'imiz var, BMW'miz var. Hani Stellantis grubu araçlarımız mevcut. Stellantis grubuyuz ama marka çeşitliliğimiz mevcut.
Şey peki satın almada kilometre sınırınız falan var mı? Yıl sınırınız?
8 yıl 160 bin kilometre, evet, sınırımız var.
Tam ucundan yırttık o zaman.
Bu aynı zamanda 4 yaşa kadarki otomobillerde 1 yıl garanti veriyoruz. 5 yaş 8 yaş aralığında da 6 ay motor mekanik garantisi veriyoruz.
Aa süper, tamam, harika.
Evet, aracımız 2022 model Toyota Corolla. Boya değişen yok, 6050 kilometrede.
Bu zaten bayağı sıfır bu ya.
Evet, sıfır ayarında bir araç.
Güzel. Zaten motoru her şeyi aynı.
Detaylı bakabilirsiniz araca. Evet.
Aa, bunları cam tavan yok.
Cam tamam mevcut değil ama ekranı, hayalet ekranı, hibrit motoruyla gerçekten güzel bir otomobil.
Bu bayağı sıfır kokuyor zaten.
Evet.
Baksana jelatinleri bile duruyor burada.
Jelatinler, kapı içlerindeki jelatinler duruyor. Aynen öyle.
Bu kaç paraydı?
1.410.900 lira.
760. Bir iki katı falan vermeyeceğiz yani.
Evet.
Ne kadar kredi alabiliyoruz?
Bu aracın kasko değerine bakarız. Yaklaşık 280.000 TL 12 ay kredi kullanabilirsiniz.
Civarında yüzde kaç?
Oranlar değişiyor.
Ben bunları sunayım.
Tamam.
Ama bayağı araba varmış şimdi. Buraya getirdiğimiz zaman bir tane <laughs> dediğiniz gibi olur yani.
Şimdi seçenekler çok fazla. Model miximiz de çok fazla.
Bir tane alıp çıkarız herhalde.
Ondan dolayı tek tek araçları inceleyebiliriz. Bakabilirsiniz. Araçlarımızın tamamı burada.
Bu çok güzel. Buna bir konuşacağım. Ben elçiyim.
Tamam, peki.
Söyleyeceğim.
Tamam.
Verdiğiniz fiyat ne kadarlığına geçerli?
3 iş günü için geçerlidir fiyatımız. Şu anda piyasada tamamen geri gelen bir piyasa var maalesef.
Şu an biraz karmakarışık.
Aynen öyle. Ondan dolayı hani 3 gün için geçerli. Hani bir hafta sonra geldiğiniz zaman tekrardan oturup hem kendi aracımız için hem de sizin aracınız için tekrardan görüşmek gerekiyor.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok iyi ağırladınız.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Her zaman bekleriz. En kısa zamanda da işi bitirmek için bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Geleceğiz gibi gözüküyor. Galiba kazandınız.
Evet, teşekkür ederiz.
Ama bu birkaç gün içinde belli olur.
İnşallah efendim.
Şimdi ben Corolla Cross'u beğendim ama fiyatı biraz fazla. Ona zaten ben karar verecek değilim. Güzel bir gün geçirdik Spoticar'da. İyi bir deneyim yaşadık. Kahvemizi içtik. Yarım saat içinde bütün her şeyimiz bitti. Hatta sadece ben yetkili olsaydım <laughs> belki buradan bir otomobil almış gitmiştim bile. Kredim de çıkmıştı. Güzel bir gün geçti. Şimdi akşam döneyim. Bir istişare yapalım bizimkilerle. Bunu alamazlar. Muhtemelen bu biraz pahalı gelir. 308'e de bakmak lazım. Ama bence buraya bir gelip kendileri görmesi lazım. Çünkü çok otomobil var burada. Belki başka bir şeye karar verirler. Güzel bir gündü.